Bugün uzun zamandır değiştirmek istediğim mutfak perdelerime el atıyorum. Önce camların ölçülerini alıyorum ve bu ölçülere göre siparişimi oluşturuyorum. Ölçü alınırken eğer benim gibi sürgülü camlarınız varsa bu sürgülerin birbiri üzerine gelen bu kısmında en az bir nokta yedi santim boşluk olması gerekiyor. Eğer camlarınız bu ölçülere uygunsa siz de Kidmex'ten plise perde siparişinizi oluşturabilirsiniz. Benim ölçülere göre oluşturduğum siparişim geldikten sonra kuruluma başlıyorum. Paketin içerisinde kurulum için gerekli olan her şey var. Plise perdelerinizi askılı, yapışkanlı ve vidalı olarak tercih edebilirsiniz. Ben yapışkanlı olanı tercih ettim. O yüzden önce camları güzelce silip tozunu kirini alıyorum ve kuru olduğuna emin olduktan sonra yapıştırmaya başlıyorum. Klipsi de taktıktan sonra ipin boyunu ayarlayıp güzelce ipi sıkıştırıyorum. Çok sık olmasına gerek yok. Perdenin rahat hareket edebilmesi gerekiyor. Kidmex'te birçok renk seçenekleri var. Ben krem rengini tercih ettim. Silinebilir ve yıkanabilir kumaşı olduğu için temizliği çok kolay. Mutfağımda da çok rahat kullanacağım. Ben sonucu çok beğendim. Bence çok güzel ve çok ferah oldu. Siz nasıl buldunuz?